Merhaba, Palworld'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben şuraya şöyle bir iki tane tarla yaptım. Bunlar burada kendi geçimini sağlasınlar. Buraya da uyacak bir su, bir ekim toplama için pal koydum. Şunu da koydum. Buradan ayarlamasını yaptım. Tombatlarımız toplama yapsınlar ya, sıkıntı olmaz. Maden ve toplama. Lipmunk işte ekecek, toplayacak. Bu da taşıyacak, öbürü de sulayacak falan. Şimdi bakalım burada yemeğimiz. İyi, bunlar kendini geçindirmeye başlamış. Bunu alalım. Şuradaki cevherleri aldım. sekiz yüz küsür tane. Daha burada var. bin dört yüz tane. Bunları da daha sonra alırız. Yatakları matakları bunlar tamamen kendini burada geçindirecek. Şöyle eski base'e doğru gidelim. Bu arada videoyu beğen, yorum yapmayı unutmayın. Eğer hoşunuza giderse abone olursanız da beni büyük desteklemiş olursunuz. Şimdiden teşekkürler. Şuraya bakalım tekrardan. Bunlar da aslında bunlar buğday çok güzel üretiyor ama meyve tarlamızda sıkıntı var. Meyve tohumumuz şu anda yok. Meyve tohumumuz nasıl yok olması lazım. Neyse, çok önemli değil. Bunlar da burada şimdilik kendini geçindirsin. Zaten hepsini oraya alacağız. Bunları kırdığımızda malzeme bize ne verir ki? Şu anda buna çok ihtiyacımız yok çünkü. Verdiği malzeme yazıyor mu? Yani direkt yaptığımız malzemenin hepsini veriyor mu acaba? Sen de kırıl, burada durma. Burada nasıl olsa kuluçka yapmayacağız. İçinde malzeme varmış. Şöyle kırabildiğimizi kıralım. Bunları daha sonra kıralım. İçinde yemeğimiz var mı? Balları direkt buraya koyuyorlar. Bizim diğer tarafa çiftlik yaptık mı? Oraya bakalım. Bu arada son zamanlarda Palworld aşırı kasmaya başladı. Nedendir bilmiyorum. Bir süre oynadıktan sonra aşırı derecede kasıyor. Varsa bilgisi olan yazarsa sevinirim. Şimdilik şöyle rastgele koyalım bunları da. Yiyecekleri genelde karşıya koyuyorum. Burayı göstermiştim galiba. Kağıtlar, kürekler burada. Yiyecekler burada. Bunları da atalım. Buraya ilaç malzemelerini koydum. Buraya hatta şunu alalım. Buraya çiçekleri koydum. Buraya da şöyle ufak tefek şeyleri koyalım.
Şimdi bizim buraya bir kuluçka daha yapsak. Şimdilik iki kuluçka burada dursun. Bunlar zaten malzemeyi kasıyor. Şimdi yukarı katımıza tekrar bakalım. Buraya bir tane de çiftlik koysak, çiftliği aşağı koyalım. Buraya ikinci sığmaz büyük ihtimalle ama neyse. Şimdi üretim çiftliği. Sen de biraz fazla yer kaplıyorsun. Yok bu değil, pardon. Ağıl olacak. Aşağı koyabiliyor muyuz buraya? Şöyle döndürsek sağını solunu. Buraya koysak acaba buglanırlar mı? Geçebilirler ya. Sıkıntı olacağını sanmıyorum. Gençler siz bunu üretin. Bizim normal ocağımız var mı? Ocaktan kastım kazan. Bunun için alev organımız eksik. Bunların hepsi acıkmış acıkmış. Yeni fark ediyorum. Hemen şurada. Bunları da harcamak istemiyorum ama meyve tohumlarıdır. Hepsi de buradaymış. Şöyle birazını alalım. Diğer tarafta biraz tarla yapalım. Oradan da biraz meyve getirelim buraya. Hatta önce buraya gidelim. Bunlar yavaş yavaş kendini idare edecek dediğim gibi. Oradakileri alabiliriz. Tarafa gidelim. Buradan da iki tarla koyalım. Buradakilerini de alalım. Bunlar dört tarlayla burada kendini geçindirir. Zaten dediğim gibi yani tarlayı burada kalır tarlalar ya. Diğer tarafı meşgul etmeyelim tarlayla. Bunlar da ondan sonra burayı geçindirir. Başka sağda solda yoktur diye düşünüyorum. Hızlıca gidelim, bizimkilerin aç karnını doyuralım. Orada da şey attı, meteor attı. Meteora gidelim, bir drop'umuza bakalım. Gençler unuttum sizi, kusura bakmayın.
Burası yavaş yavaş düzene girdi. Şimdi şunu yapacaklar. Tarlayı buraya yapsak mı orada kalsa mı diye düşündük de burayı üst katı boşuna yapmış olmayalım. Ya da yukarıyı birleştirip çiftleşmeyi iki de yapabiliriz. Ben seriden gideyim biraz. Sen çok mu açsın? Hasta mı oldun? Depresyon, zayıf düşmüş. Hepsi kendinden geçmiş hayvanların. İlaç yapabilme imkanımız var mı? Burkulma, ülser kırık, depresyon. Bundan iki tane üretin gençler. Var mı üretecek adamımız? Şimdilik hatta çıkın buradan da. Akıl sağlığı sıfır, depresyona girmiş çık. Zayıf düşmüş çık. Aç ve hasta çık. Kimse kalmamış ki, hepsi kendinden geçmiş. İlgilenemeyince maalesef. Şimdi sen buraya gel. Diğerinin yerine de sen buraya gel. Bunu daha önce açtık mı bilmiyorum. Yanımda anahtar varken deneyelim. Izgara, misket tüfeği falan verdi. Dolap da aşağıda. Şöyle yavaştan. Kimler var bunun etrafında? Sadece iki koruyucum var. İyi, kolaymış. Saldır yavrum evladım. Hatta seni şöyle agresif aldık mı? Vurma la bana. Bunu da alalım. Evet. Ver bakalım ne veriyorsun. Sıcağa dayanıklı malzeme. Çalışma aksesuarı. Bundan daha önce de geldi. Ama bakarız ya neymiş? Uygulamalı ilaç üretim tekniği. Hmm. Bunu, bunun zaten iki ilacı var. İyi bir şey mi bilmiyorum ama oku bakalım. Uygulamalı ilaç üretim tekniği dersi verdin. İlaç üretimi konusunda artık daha uzman. Şimdi üç mü oldu bunun ilacı? Aynen, ikiyi de üçe çıkardı. Demek ki o da o işe yarıyormuş. Tamam, onu da çözmüş olduk. Gel bakalım dostum sen şimdi buraya.
Ben acilen giriş bölgesine gideyim. Biraz bir standart hallerden yakalayayım. Onların bu elektrik organı, alev organı, işte pal sıvısı falan bunlar bize lazım olacak. Hemen geliyorum. Arkadaşlara denk geldim. Şunları bir tokatlayalım. Arasında alabildiğim varsa alırız diyecektim. Hepsine mi tek attım lan? Neyse at, yapacak bir şey yok. Vur büyüklerine de vur. Sen, lan büyükleri de mi öldü? Ne ara öldünüz? Yok, bir tanesi kalmış burada. Bir tane daha var. Şöyle bacağına doğru sıkarsak ölmezsin. Güzel. Sen uyumuyorsun değil mi ya? Aynen ölüsün. Level'ımızı da aldık. Önüme gelen hepsine on ikilemeye çalışıyorum. Bunlar güzel oldu. Bunların ee, ne diyordu onun ismi? Çalışması güzel. Çiftlik mi diyeyim artık? Onun ismi ne diye geçiyorsa. Çıkmazsın değil mi? Bildim de döndüm arkamı. Mavi top bol bol olduğu için acımadan gönderiyorum. Öyle aşağıda bunların görevlerini de yapmadık aslında. Bunlar da kaldı.
Biri çıkacak sandım. Bunlar ne yapıyorlar? Ha, utanmazlara bak. Ufacık şeyi dövüyorlar. Şimdi yine mi döndük dolaştık bu tarafa geldik? Neyse ben diğer habitatlarına doğru bakayım. Burada galiba bulamayacağız. İki dakika şuradan şu alev pallerini yakalayayım dedim, peşime düştü ya. Onu da öldürdün mü lan? Bir bossmuş bu. Bunlar da var burada. Nasıl çıkacağız? Hayır, hayır, hayır. Kimse görmeden, kimse görmeden. Nasıl vuruş, vicdansız. Sen hala geliyor musun? Güzel, unuttun beni ama diğerleri var. Lan hepsi birden mi geliyor lan? Güzel dodge. Hala neyin derdindeyim ya? Bunlardan birazını atlatıp birkaç tane alsak güzel olacak aslında. Unuttunuz mu? Unutmadınız. Unutmazsanız unuttururlar. Bu kim? Orada güzel bir şey var sanki. Gidiş yoluna. Siz nasıl kaçıyorsunuz öyle? Değişik değişik şeyler var burada. Ben buradan daha önce geçmiştim. Dina diyor. Lan arkamdan gelmiş, haberim yok. Ya sen kaçındın al. Dur bir daha ona. Şöyle gidiş yoluna atamadık.
Vur ona bir daha. Vurmazsa vurma. Arkadakilere dön, arkadakilere. Hepsi bana saldırıyor. Siz nasıl bir insansınız? İnsan mısınız? Hayırlı olsun. Sen nereye gidiyorsun? Gel buraya gel. Bunlar da saldırıyor. Kalkanım yok, kalkanım yok. Tek yeme. Tek yeme. Abi kalkanım ne ara bitti benim ya. Ama ortalık karışık. Sevdim burayı. Hemen tekrar geliyorum buraya. Arkadaşları ekibimize dahil etmiş bulunmaktayız. Şöyle nereden Palpedia'ya göre sıralayalım. Neredesiniz gençler? Bu arkadaş ne yapıyormuş? Bir çiftlik, bir ateş. Koy bunu buraya. Onun haricinde şunların yerine şunları koysak. Kuvvetli gövde, merhametli vuruş. Başka bir şey aldık mı? Hadi bakalım. Buradan da boss'u denemeye gideceğim. Artık boss denemenin vakti geldi diye düşünüyorum. Sen burada ne veriyorsun ki? Alev organı falan mı veriyorsun? Tatlılığa bak. İstatistiğimizi de hasar olarak verelim. Kıyafetlerimizin tamirini yapalım. Boss'a doğru yavaştan gidelim. Hatta şu yemek muhabbetine de bakalım da. Bunu yapan kimse yokmuş. Sıkıntı yok. Şu tamir, tamir. Üzerimdeki ok yeter diye düşünüyorum. Yolda da birkaç yumurta buldum. Onları da buraya yerleştirelim. Hatta kazanımızı da koyalım ocağın yanına. İki kazan yeterli. Bunları da yaparsanız. Bunları bırakmaya gerek var mı? Üstümüze çok da fazla bir ağırlık yapmıyor. Şimdi Lili nerede? Şurada. Biz buraya daha önce ışınlanmıştık. Onun üstünden biz ışınlandık. Neden öyle yapıyorsun bize? Neyse şuradan oraya geçiş yaparız. Fazla güçlenmiş sayılmayız ama burayı ben bir tur daha deneyeceğim. Şöyle çok fazla canımız inmeden. Hadi bakalım, burası yine uzun sürecek biraz. Bizim atla başlayalım. Bu hangisiydi ya? Unuttum hangi boss olduğunu. Bir şey atlayalım. Buna alev getirsek çok iyi olurmuş aslında.
yetmiş K canı var. Ben bunu yine unuttum. Suyu çıkarsak bu bize fazla vuracak. La bıraksana beni. Ben burada da mı soğuk yiyorum? Oha. Neyse, demek ki daha erkenmiş. Biz kendimize bir beş tane alev pal yap. Ve o şekilde geleceğiz. Şimdi pasta yapabiliyor muyuz? Bakalım pasta yapabiliyorsak diğer bölüm çiftlik işine doğru yavaştan girebiliriz. Pasta için sütümüz eksik. Süt için ineğimiz eksik. Bizim inek de bulmamız gerekiyor. Diğer bölüme ben ineği bulurum. İneklerimizi de koyarız. Pasta yapımına başlar. İlk evcilleştirmelerini yaparız. Birkaç tane öyle rastgele kendim deneyeceğim. Sonra önerisi olan veya şu şekilde daha iyi olur, bundan bu hayvan çıkar dediğiniz varsa onları da yavaştan yaparsın. Şimdi şuranın bir yerleşimini yapalım. Burada çiftlik olmayacak. Buraya ne koyabiliriz? Alevimiz var. Taş da var. İdare eder. Odunu şimdi odunu kim kasıyor? Şuraya bakalım bir. Kürsümüze. Seni taş ocağından çıkartıp seni koysak. Buraya da seni koysak. Sonrasında son baktık. Evet. Bu ikisi kapalı. Sadece maden yapıyorsun. Bu arkadaş nerede? Bundan da bunları kapatalım. Bunları geri içeriye alacağız. Odunculuk olarak da hangisiydi ki? Tam tersini mi yapmamız gerekiyordu? Bir tur yer değiştirsek.
Gece olduğu için belli olmuyor. Yumurtalarımız çıktı mı? Onlara bakalım. Ne veriyorsun? Robi. Sen ne veriyorsun? Sen de Robi verdin. O zaman bölüm bu kadar olsun. Diğer bölüme yanımıza savaşabileceğimiz güzel paller alırız. Aynı zamanda bizim alevler de burada yavaş yavaş level kassın. Zaten ikisi de on dokuz level'mış. Bir boss'u tekrar deneriz alevlerle. Sonraki dediğim gibi bir de çiftleşmeyi yaparız. O şekilde diğer bölüme giriş yapmış oluruz. O zaman izlediğiniz için teşekkürler. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olursanız da benim için büyük destek olur. Şimdilik görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.